Yurt dışı yasağı olup olmadığımı nasıl öğrenebilirim? Yurt dışına çıkış yasağı nasıl öğrenilir? Herhangi bir kişi kendisi hakkında verilmiş olan yurt dışı yasağını öğrenmek istediğinde E-Devlet Kapısı üzerinden online şekilde sorgulama yapabilir. Bu sorgu sonucu bazen nüfus müdürlüğüne yönlendirme yapılır. Bazen de varsa pasaport bilgisi verilir. Pasaport bilgisi verilir ise yurt dışı yasağı olmadığı bazılarınca ifade edilir. İnternette yurt dışı yasağınız olup olmadığını araştırdığımızda bu bilgiyle karşılaştık. Buna güvenerek yurt dışına çıkmaya çalıştım. Ancak Bölge İstinaf Mahkemesi hakkımda yurt dışı çıkış yasağımı kaldırdığı halde maalesef Emniyet Müdürlüğü sistemine yansıtılmamıştı. Ancak adliyede İnfaz İlamat Bürosu'na gidip durumu aktardım. Onlar da durumu İl Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticareti ile Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bildirdiler. Güncelleme yapıldı ve yurt dışına çıkış yaptım. Bu durumda olan vatandaşlar için yurt dışına çıkış yapacaksanız ya İl Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticareti ile Mücadele Şube Müdürlüğü'ne gidip sorgulayacaksınız veya İl Nüfus Müdürlüğü'ne gidip soracaksınız. İlçe değil, dikkat. Bu bilgiyi yaşayarak öğrendim.